bir birinci Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa beş yüz seksen ikinci yönerge, aşağıda verilen görsel ve bilgilerden hareketle sorulara verdiğiniz yanıtları ilgili boşluklara yazınız. Görsel ikide silindirik bir hediye kutusuna ve içine köşeleri kutu üzerinde aynı çembere temas edecek şekilde yerleştirilmiş bir parfüm şişesinin üstten görünümüne ait bir fotoğrafa yer verilmiştir. Fotoğrafta parfüm şişesinin kutuya temas ettiği noktalar A, B, C ve D olmak üzere bu noktaların birleştirilmesiyle bir A B C D dörtgeni oluşmaktadır. Dörtgen üzerinde oluşan D A B ve D C B açıları sırasıyla X ve Y olmak üzere bir. D A B ve D C B yaylarının ölçüsünü C O ve Y O cinsinden yazınız. Cevap. İkinci tam bir çember yayının üç yüz altmış derece olması bilgisiyle X ve Y arasındaki bağıntıyı elde ediniz. Cevap. iki x, iki y, üç yüz altmış O. X, Y yüz seksen O üç. Elde ettiğiniz bu bağıntı kirişler dörtgeninin karşılıklı iç açılarının ölçülerinin toplamını vermektedir. O halde kirişler dörtgenin karşılıklı iç açılarının toplamı derecedir. Cevap, kirişler dörtgeninin karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derecedir. Üçüncü yönerge, aşağıda verilen dörtgen türlerinden kirişler dörtgeni olanları altında bulunan kutucuğa işareti koyarak belirtiniz. Cevap. bir birinci Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.